Evet arkadaşlar merhaba. Yaratıcı modda fırlatıcı yapacağız bugün.
Taramalı.
Taramalı fırlatıcı yapacağız. Oklarla. Ve bir sürü zombi, möntar, cadı öldüreceğiz. Süper olacak. Dümdüz yapalım. Kodu salla. Yaratalım bakalım.
<coughs>
Sus lan lan. Evet arkadaşlar. Şimdi bize gerekli olan malzemeler taş, kızıltaş meşalesi,
Kızıltaş.
şalter, kızıltaş ve başka fırlatıcı,
Fırlatıcı. Bırakıcı.
bırakıcı mı? Bırakıcı nedir? Amık.
Bırakıyor.
Neyse devam edelim biz. Bu kadar evet. Şimdi böyle yapıyoruz arkadaşlar. Aynı tarafı da yapıyoruz aynı şeyi. Buraları kırıyoruz. Lazım olacak çünkü. Evet arkadaşlar. Böyle oluyor gördüğünüz gibi. Şimdi fırlatıcıyı buraya koyuyoruz. Ve buraya koyuyoruz.
Üstü de
Üste koyarsam salla. Üste ne gerek var? O kadar uzun yapmayacağım zaten. Neyse. Biz şuralara kızıltaş meşalelerini koyuyoruz arkadaşlar. Şuralara. Gördüğünüz gibi. Sonra şu şalterleri koyalım. Kapatalım ki hemen çalışmasın. Ses fazla çıkar. Şimdi kızıltaşı koyuyoruz arkadaşlar. Böyle. Gördüğünüz gibi tamam. Fırlatıcı çalışır. Şimdi biraz ok alalım. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi sağ tık yapıp buraya koyuyoruz arkadaşlar. Yerleri fark etmez. İstediğiniz yere koyabilirsiniz. Bu ne lan 31. Hay. Hay adanın.
Sikeceğim ama. Neyse salla. Tamam. Şimdi arkadaşlar yanına böyle koyalım. Kaçmasınlar. Yürü git lan. Oğlum yürü git lan. Ba ba ba. Al. Al. Bir vuruştu. La Allah belanızı versin ya. Bu sefer kaçırmayacağım oğlum sizi. Yeter bu kadar Ege. Küçük oldu ama olsun. Fırlatıcı boyutunda işte.
Orayı kapatmana gerek yok. Dıştan şalterleri açarsın.
Lan burada kız... Lan Allah belanı ya. Burada kızıltaş vardı. Kapansın neyse çalışır herhalde. Bir şey olmaz ya. Şuraya kızıltaşı koyalım da. Tamam. Orayı kapatmayalım.
Gerek yok. Dışarıdan açarsın.
Aynen. Kapat. Allah. Bu normal şöyle ben bazı hayvanları öldürmek için yapıyorum. Test etmek için çalışacak mı diye. Yani zaten o kadar zaten 10 saniyelik bir şey. Arkadaşlar biraz daha büyük yapalım şunu. Kaçıyorlar çünkü. Sonra toparlaması zor oluyor. Buradan kaçar ama olsun. Dur. Şuradan kapatalım. Nah kaçar. Dışarıdan kapatacağız mecbur. Oo kada fena oldu yalnız ha. Harbi diyorum fena oldu. Değil mi?
Bir de yanları kaçmaması için bence ne yap biliyor musun?
Ne yapalım?
Bak şimdi dön şu tarafa bir. Bu tarafa, şu tarafa, şu tarafa, şu tarafa. Heh. Şuralardan da şuraya uzat.
Ha.
Ortada kalsın hepsi.
Böyle tek, ha aynen. Ha, bu daha iyi oldu.
Çünkü yanlarda kalıyorlar. Şey yapmıyorlar.
Çıkacaklar ama yine. Ama yine de buraya kat yapalım. Değil mi? İki kat yapalım.
Aynen öyle.
Fena oldu ha. İşte bu. Tamam oldu. Ama burası buraya çıkarlar.
Çıkamaz.
Aynen onu attım çıkamazlar. Dur bir.
Ok var çünkü orada.
Evet. O gelini o şey yapana kadar ağzına sıçar. Ha şimdi oldu. Evet. Şalterleri açalım da. Sonra uğraşamam.
Birini aç, diğerini açma daha. Daha açma onu.
Ha, açarsak.
Boşa gitmesin. Tamam hadi şimdi yumurtaları bırak oraya.
Dur lan, burayı kapatmamışız. Tamam. Tamam. Kapıyı kapat. Evet arkadaşlar, şimdi oku alalım. Ay ne oku ya? Çeşitli. Creeper koymayalım. İskelet. Yok, iskeleti salla. Zombi salla. Kim?
Neyim gelmiş?
Gitti mi?
Aha.
Öldüm ben. Zombi de burada tam. Gümüş balığı, blaze, magma küpü, yarasa, cadı.
Bence inek de olur.
Aa, cadı. Koyun, inek.
İnek koy ya.
İnek koyalım. Şimdi. Dur sen burada. Dur.
Açıyorum.
Lan göremiyoruz. Haha, işte bu. Aha, işte bu. Nasıl da ölüyorlar ama. İşte bu, işte bu. Dur lan.
Tamam, işte bu kadar. İstediğim buydu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kurbanlarımı öldürdüm. Şimdi mühöntar koymak istiyorum. Oha. Cobblestone bile geldi lan.
Çatıdan düştü.
Köylü. Yavrularını da öldüreceğim. Leopar. Yok, leopar kısa boylu. Mühöntar.
İsmi çok saçma lan. Mühentar diye isim mi? Ne gerizekalı insanlar.
Ah, okumuz bitmiş. Biraz ok alalım.
Neyse gerek yok.
Ne gerek yok lan? Ya bir
Oğlum zaten 2 saniye kişi oldu.
bitti mi ne yapacaksın?
Hiçbir şey.
Aha, 4 tane yeter. 2 buna. 2 de buna. 128 tane yeter. Şimdi koyalım.
Olur.
Konuşma lan. Oha.
Arkalı önlü, arkalı önlü. <laughs>
Oğlum gitmiyor lan.
Tamam yeter o kadar ya.
Yeter bu kadar. Şimdi öldürme zaman.
Şalterler.
Hi, işte bu.
Ay yavrular yine oraya çıkmış.
Oo. Yavrular çok yaramaz ya. Lol. Yürü git lan.
Allah senin belanı versin.
Oo. Süper. İşte bu. Çık lan oradan.
Sese bak ya.
Uhu, işte bu. Ölmüyorlar. Ama olsun.
Ölüyorlar.
Yavaş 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 ölüyorlar. Uhu. Uhu, fena. İşte bu. İşte bu. Ne oluyor lan? Oha. Oho. Okumuz mu bitti?
Bitmedi. Daha çok var.
Bitmiş. Bitmiş. Devam edin askerlerim.
Ne asker lan? 2 tane orada bırakıcı. Hepsi öldü.
Bitti. İşte bu.
Tamam. Bu kadar yeter.
Aynen. Ne geliyor lan? Seni de mi öldüreyim istiyorsun? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi süper bir fırlatıcı tekniği ve öldürme tekniği. Düşmanlarınızın etrafına bunları döşeyip karşınıza bunu koyup direkt saldırın.
Ağızlarını burnlarını kırarız.
Hiç düşünmeyin. Neyse arkadaşlar, bugünlük o kadar yeter.
Lan tanıtım mı yapıyorsun sanki pazarlamacı?
Sus lan. Bir dahaki bölümde bir köy patlatacağız. Göstereceğim birazdan. Göstereyim hatta şimdi. O köyü patlatacağız. Aa, burada da yapmıştım ama İşte önceki videoda yapmıştık ama sildik.
Önceki videoda yaptık.
Çok ses gelmişti. Evet.
Bu köyü patlatacağız.
Bu köyü patlatacağız. Oraya nasıl çıkmış? Tamam neyse. Bu köy patlatacak. Her tarafını saracağım. Şuradan başlayacağım. Hatta şuradan başlayacağım. Patlatacağım. Süper olacak. Oo, bunlar ne böyle? Seksi. Neyse arkadaşlar.
Ocağınızı söndürürüz lan sizin.
Tamam arkadaşlar. Bir dahaki bölüme görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.